Evet, Ece arkadaşlarıyla okulda. Değil mi kızım? Nerede anneciğim arkadaşlar? Evet, onlar içerideler. Sen ne yapıyorsun burada?
Anne.
Oynuyorsun. Göstersene bize oyuncaklarını. Ne aldın sen okuldan? Bir göster bakalım.
Tamir seti.
Bir göster bakalım hadi onu bize.
Tık tık aldım.
Tık tık aldın değil mi? Tık tık oynuyorsun. Aa, hem de kırmızıymış rengi. Kutusu da var burada turuncu. Ece, bu ne işe yarıyor anneciğim? Bu ne işe yarıyor bebeğim? Nasıl kullanılıyor o? Evet. Peki o ne işe yarıyor? Böyle kırt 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 diye kesiliyor değil mi tahtalar? Peki diğeri yanındaki? Hah, o ne işe yarıyor anneciğim? Tık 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 diye çekiç. Çakmaya yarıyor değil mi bir şeyleri? Ah, o da bir pense. Öyle değil de bak, öyle değil de şöyle tutman lazım bebeğim. Hı, şöyle tutman lazım. Evet. Peki şu, şu ne? Şu ne işe yarıyor? Aa, bu kırılmış galiba bak. Sarmışlar. Bak bu kırılmış galiba. O ne işe yarıyor peki tatlım?
Onu alın, alıyoruz.
Evet. Peki, heh, evet o ne işe yarıyor bebeğim? Böyle bzzz diye değil mi? Bir şeyleri, vidaları çıkarmaya yarıyor. Evet, onunla da öyle vidayı açıyorsun, gevşetiyorsun. Ece sen çok mu seviyorsun tamirci setini? Peki tamirci setini kimler kullanır?
Amcalar.
Amcalar, değil mi? Evet, amcalar bir şeyleri tamir etmek için kullanırlar onu. Oh, sen de kullanırsın oyun oynarken.
Ben de kullanıyorum ben.
Ne renk Ece bu tamirci seti?
Hı, çocuk.
Turuncu, evet kutusu turuncu. Ama diğerleri biraz kırmızımsı gibi. Aa, ne oldu şimdi tamirci setinden oyun parkına mı geçtin? Ece, okulumuzdaki bu oyun parkı ne kadar güzel değil mi? Bakın, harika bir ev var burada. Burada böyle bir geçme yolu var. Ece oradan nasıl geçiliyor bir göstersene bize. Nasıl geçiliyor anneciğim orada? Evet, orası çünkü biraz böyle kayıyor. Geç bakalım bir. Geç. Evet bakın orası böyle biraz sallanıyor. Dengede durmak lazım. Sonra oradan çıkıyoruz. Harika, bakın bir ağaç ev gibi burası. Sonra da yemyeşil güzel kaydıraktan kayıyoruz. Eller havaya. Kaldır bakalım, kaldır kaldır kaldır. Evet. Bakın duvarlarımızı ne güzel boyamış öğretmenlerimiz. Sonra burada bir böyle tahterevalli var, hamağımız var. Harika bir ağacımız var, süslü bir ağacımız. Bakın burada böyle bir, bu nedir? At mı? Evet, bu da fil, fil var. Sonra burada böyle salıncaklarımız var. Çok şirin bir okul burası. Ece ne yapıyor bakalım? Ah! Ne yapıyorsun kızım? Kayıyorsun. Kaldır kaldır elleri, kaldır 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 kaldır. Bravo sana.
Ayı.
Bravo. Aa, ne var? Ay arı. Arı var anneciğim. Arıya. Arıya dokunma anneciğim, dokunma bebeğim. Ececiğim dokunma arıya. Bakın bir arı. Anneciğim dur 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 dur. Oo, bakar mısın Ece?
Ece, Ece hadi bir bay bay yap bakalım bir. Bir öpücük atar mısın? Bay bay, görüşürüz.
Bay bay.